Herkese yeniden merhaba. Beni özlediniz mi? Ben sizi özledim gerçekten. üç haftadır yeni video yüklemedim. Böyle zorunlu bir ara vermiş bulundum. Çünkü hem İzmir'de yaşanan deprem nedeniyle hepimiz gibi üzgündüm. Hem de pandeminin genel psikolojisi yeni bir atak yaptı bende. Dolayısıyla kendimi pek iyi hissetmediğim bir dönem geçirdim. Ama biraz toparlandım ve geri döndüm. Şimdi konumuza geçecek olursak, başlıktan da anlayacağınız gibi Amazon Prime'da izleyebileceğiniz dizi önerilerinde bulunacağım. Amazon Prime iki ay önce Türkiye'ye geldi biliyorsunuz. Ben de gelir gelmez üyeliğimi başlattım ve iki aydır pek çok şey izledim Amazon Prime'da. Aslında tam da Netflix'i tükettiğim bir dönemdi. Yani ilgimi çekebilecek hemen hemen her şeyi izlediğim bir dönemdi. O yüzden böyle biraz ilaç gibi geldi diyebilirim. E, bu sırada da Netflix'te izleyeceğim şeyler birikti. O açıdan da iyi oldu. Şimdi bahsedeceğim dizilere dönecek olursak size en sevdiğim altı komedi dizisinden bahsedeceğim. Özellikle Amazon Prime üyeliğini yeni başlatacak olanlara öneri niteliğinde olarak düşünebiliriz. Bu altı komedi dizisinin içinde bilim kurgu komedi, aksiyon komedi, işte dram komedi, romantik komedi gibi çeşitler var. Şimdi lafı fazla uzatmadan dizilere geçelim. Bahsedeceğim dizi Muhteşem missus Maisel. Bu üç sezonluk bir dizi. dördüncü sezonda onay almış. Ben iki sezonun üzerinde olan dizilere, çok bölümlü dizilere başlarken hep böyle bir tereddütüm oluyor. Çekinerek başlıyorum ya çok bölüm var diye düşünüyorum. Ama bu tereddütlerim boşa çıktı. Gerçekten su gibi akıp giden bir diziymiş. Bir hafta boyunca her akşam izledim ve bittiği zaman bayağı bir boşluğa düştüm. Gerçekten çok kaliteli bir yapım. Karakterleriyle, oyuncularıyla, kostümleriyle, dekorlarıyla, dönemin atmosferini yansıtmasıyla bence çok başarılı. Konusu ne derseniz şöyle, bin dokuz yüz ellilerde New York'ta yaşayan bir ev kadınının bir komedyene dönüşme hikayesini anlatıyor. Başrolümüz dizinin isminden anlayacağınız gibi missus Maisel, yani Miriam. Dizide Miriam'ın sahnelerinin, stand-up sahnelerinin dışında günlük diyaloglarla gerçekten çok komik. Miriam'ın yanı sıra babası Abe'in olduğu ve menajeri Susie'nin olduğu sahneler gerçekten beni krize soktu. Hatta çoğu zaman böyle durdurup gülüp devam ettiğim anlar bile oldu iki karakterde. Dizide biraz müzikal havası da var bu arada ve Emmy ödüllerinde beş ayrı dalda ödül almış. Son olarak I M D B puanı sekiz nokta yedi, benim puanım ise dokuz buçuk. Bahsedeceğim ikinci dizi The Boys. Aksiyon, dram, komedi üçünü de barındırıyor. Dışarıdan bir süper kahraman dizisi gibi görünse de ki öyle ama sıradan klasik bir süper kahraman yapımı asla değil. Süper kahramanların koşulsuz iyi ve mükemmel olmadıkları, bir şirkete bağlı oldukları ve bu şirket tarafından pazarlandıkları bir düzende geçiyor. Dizide aslında iki grup var diyebiliriz. Bu iki grup üzerinden ilerliyor olaylar. Birincisi bu şirketin süper kahramanları, Diğer grup ise onların asıl yüzünü ortaya çıkarmaya çalışan Bill Butcher adlı bir karakterin önderlik ettiği bir grup. Bu arada Bill Butcher da gerçekten çok güzel bir karakter, çok sevdiğim bir karakter oldu. Özellikle mizah anlayışını çok çok sevmiştim. Şu anda arkamda ekranda gördüğünüz Homelander ise kahramanların lideri diyebileceğim bir süper kahraman. E, bu arada bu bir çizgi romanın uyarlamasıymış. Aslında hatta yorumlara baktığım zaman çizgi romanın dizisinden daha da iyi olduğu yazıyordu. Onu da bayağı merak ettim. İlgilenirseniz ona da bakabilirsiniz. E, epey bütçe harcandığı belli olan kaliteli bir yapım bence. I M D B puanı sekiz nokta yedi, benim puanım ise dokuz buçuk. Biraz daha bol keseden puan veriyor olabilirim. Bahsedeceğim bir diğer komedi dizisi Good Omens. Bu da bin dokuz yüz doksan basımı bir romanın uyarlamasıymış. Çok güzel, çok tatlı bir absürt komedi. Bir melekle şeytanın dostluğunu anlatıyor. Kıyamet yaklaşmaktadır ve melekle şeytan bunu durdurmaya çalışırlar gibi bir ana konusu olduğunu söyleyebilirim. İki ana karakteri yani meleği ve şeytanı gerçekten çok sevdim ve çok eğlenceli buldum. Sadece dizideki cadı sahnelerinde biraz sıkıldığımı söyleyebilirim. Ama genel olarak eğlenceli, sürükleyici, akıcı bir dizi. E, bu arada bir parantez açmak istiyorum jeneriğine. Jeneriği gerçekten çok güzel, böyle çizimlerden oluşan çok güzel bir jeneriği var. E, bayağı sanat yapılmış. Yaklaşık bir saatlik altı bölümden oluşan mini bir dizi. I M D B puanı sekiz nokta bir, benim puanım sekiz buçuk. Fleabag bir dram komedi dizisi. Londra'da tek başına ayakları üzerinde durmaya çalışan karakterimiz Fleabag'in aşk hayatı, aile hayatı, iş hayatı, işte yaşadıkları, günlük hayatta başına gelenler, yalnızlığı, bunlar üzerine bir dizi. E, aslında bir dram dizisi olabilirdi yaşananlar. E, ama Fleabag öyle bir karakter ki o hüzünlü olaylarda bizi güldürmeye başarıyor. Ve böyle dizi içerisinde durup izleyiciyle konuşuyor. O gerçekten diziye ilk başladığımda bana biraz garip gelmişti ama ilerleyen bölümlerde çok alıştım. Sanki böyle arkadaşmışsınız gibi e, ilerliyor. Ana karakteri canlandıran Phoebe Waller-Bridge aynı zamanda dizinin senaristiymiş. Yani İngiltere'nin Gülse Birsel'i sanırım. Ben ilk kez bu dizide izledim. Bu arada dizinin iki sezonu var. İkinci sezonda benim için çok güzel bir sürpriz oldu. Bir sürpriz oyuncu oldu. Çünkü dizinin oyuncularına bakmamıştım izlerken. İkinci sezonda Andrew Scott bir papaz rolünde karşımıza çıkıyor. Genelde böyle manyak rollerde izlediğim ve mimiklerini, aurasını çok sevdiğim bir oyuncu. Burada da biraz sıra dışı bir papazı canlandırıyor. Bu arada bu dizi çok çok fazla sayıda ödülün sahibi. Aralarında Emmy ödüllerinde bulunduğu, yanlış saymadıysam on sekiz ödülün sahibi bir komedi dizisi.
I M D B puanı sekiz nokta yedi, benim puanım dokuz. Sırada bir romantik komedi var, Modern Love. Bu diğer diziler gibi çok fazla gülmeli bir dizi değil. Biraz daha böyle tatlı tatlı izlemelik bir dizi. E, tabii dram ögelerini de barındırıyor. E, ama genel olarak her bölümde, bu arada sekiz bölüm var. Her biri farklı konuyu işliyor. Farklı karakterler ve farklı olaylar var. E, ne diyordum? Her bölümü böyle bir tatlı gülümsemeyle bitiriyorsunuz. Böyle huzur veren değişik bir havası var bence bu dizinin. Bu dizi New York Times'ın Pazar ekinde aynı isimle yayınlanan, Modern Love ismiyle yayınlanan köşedeki hikayelerin bir uyarlamasıymış. Yeni sezonunun devamını bekliyorum. İnsan ilişkilerine konu alan gayet böyle güzel, keyifli bir dizi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Böyle tek başınıza değil de biriyle birlikte izleyip bir yandan olaylar hakkında yorum yapıp konuşarak izlemek biraz daha keyifli olabilir. I M D B puanı sekiz. Ben de yine sekiz puan veriyorum. Son bahsedeceğim dizi bir bilim kurgu komedi dizisi olan Upload. Upload teknolojinin geliştiği bir yakın gelecekte geçiyor. İnsanlar bedenen ölseler de bellekleriyle sanal gerçeklikte yaşamaya devam edebiliyorlar. Bu hizmeti de sağlayan bir şirket var. Yani bu şirketle ben bunu yaptırmak istiyorum diye bir sözleşme imzalamanız, para ödemeniz vesaire gerekiyor. Ve ölmeyip belleğinizle birlikte o sanal gerçeklikte yaşayabiliyorsunuz. Dizinin ana karakterlerinden biri tabii ki bu süreci yaşıyor. Belleğiyle birlikte sanal gerçeklikte yaşamaya başlıyor. İkinci karakterimiz ise bu şirkette çalışan biri ve aralarındaki ilişkiyi de izliyoruz. Eğlenceli, sürükleyici, güzel bir dizi bence. Bu da önereceklerim arasında. I M D B puanı sekiz, benim puanım sekiz buçuk. Evet, size bahsetmek istediğim, önermek istediğim diziler bunlardı. Umarım izlersiniz ve seversiniz. Eğer izlediyseniz ya da izlerseniz lütfen yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Başka dizi önerileriniz varsa onları da yazarsınız, sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.